Sana hamileyken dolaşıyordum buralarda. Şimdi bana eşlik ediyorsun. Ne güzel bir şehirde yaşıyoruz değil mi oğlum? Çok şanslıyız. Hasret ablan gelmemiş daha. Hadi üşütmeyelim seni. Gel.
Dua et anne. Hepsi bir yanlış anlaşılma olsun. Eğer arkamdan iş çeviriyorsan o dünyayı yerle bir eder, seni de altında bırakırım.
Böyle hep bir yabancı gibi mi sokulacağım sana kızım? Torunumu anneannesinin bir tanesi diye sevemeden. Ah, ben nasıl diyeceğim gerçeği sana?
Abla?
Kızım.
Ne oluyor ya? Ne bu samimiyet?
Oh, güzeldi. Daha da güzel olmuşsun.
Yok artık. Saç okşamalar falan. Ne ara tanıştığınızda bu kadar samimi oldunuz?
Annelik sana çok yakışmış.
Bambaşka bir duyguymuş Hasret abla.
Allah'ım, ne kadar büyümüşsün sen. Akça bakça bir oğlan olmuşsun. Hii, maşallah kuzuma. Gel bakayım. Gel kuzum, gel. Hoppa. Oh. Süt kokulu kuzum benim.
Elin çocuğuna şefkatin var da bana niye göstermiyorsun acaba?
Sen ne güzel bir bebeksin.
Bilekliğini takmadan çıkarmıyorum dışarı. Tabii nazardan koruyan Allah elbette ama senin sevginin bir işareti olarak taşıyor oğlum o bilekliği.
Hem de nasıl bir sevgi. Ah bir söyleyebilsem kızım. Maşallah kuzuma. Çok yakışmış.
Anneannesi olmalıydı burada. O sevmeliydi böyle. Ama doğduğundan haberi bile yok.
Seveceğim diye üşütmeyelim kuzuyu değil mi? Gel kuzum benim gel.
O ne?
Mevlüt'te takacaktım ama hastalanınca çantamda kaldı.
Hiç gerek yoktu Hasret abla.
Olur mu öyle şey? Gönül isterdi ki ben de ayrı takayım. Ama bu Ertuğrul amcasıyla Aliye teyzesinden.
Hasret abla. Sen yanımızda olduğun için oğlum da ben de şu anda hayattayız. Ben bundan daha büyük bir hediye düşünemiyorum.
Olsun. Ben yine de takayım. Üşüdün mü sen kuzu? Ha? Dur bakalım bir sana. Hii, aman aman iyi. Sıcacıkmış yanakları. Hele sen bir büyü. Öpeceğim o güzel yanaklarını. Kızı, ne oldu sana? Gözlerin niye doldu? Evde bir sıkıntı var belli.
Yok yok bir şey, öyle bir şey değil.
Hiç inkar etme. Gözlerinden belli. Karnın burnundayken seni kapı dışarı eden o vicdansızlar bir günde iyi olacak değil ya. Yoksa kocan da onlara mı uyuyor?
Hayır, hayır, hayır öyle bir şey değil. Cihan hep yanımda. O evdeki tek dayanağım benim. Hiçbir sorunumuz yok Cihan'la.
Sabahtan beri fıs fıs dip dibe. Hani biri diğerinin annesi yaşında. Paylaştıkları ne var anlamıyorum ki.
Ee, bu gözlerindeki hüzün ne o zaman?
Efe'ni o kadar güzel sevdin ki. Sanki anneannesi gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.